Ve sevgili izleyiciler, kısacık bir aranın ardından kadının gündemi kaldığı yerden devam ediyor. Ee, dedik ki bioenerji ya hani gerçekten doğuştan gelmesi gerekiyor, genetiklerimizden gelmesi gerekiyor ya da ciddi eğitimler alınıyor.
Hı hı.
Ee, eğitim almadık. Öyle bir genetiğimiz de yok. Peki kendi başımıza, yani bir bioenerji uzmanına gitmeden böyle kendi kendimize de yapabileceğimiz bir şeyler var mı?
Yani aslında meditasyonlar da e, bunun bir parçası olarak düşünülebilir. Hani biraz daha zihni e, durağanlaştırmak adına. Bununla birlikte işte o çakra dediğimiz sistemlerin renkleri ve olumlamaları vardır. Temsil ettiği boyutlar. İşte ilk çakra kök çakradır. E, cinsel organın hemen altında bulunur. Ve o bölge kırmızıdır rengi. Ve hani işte e, kırmızı ayakkabılar, kırmızı iç çamaşırı, bunlar hep aslında o bedenimizin aura alanımızın da renkleri var. Ve işte duru görürler ki bugün bilimsel bir takım makineler da o e, auranın fotoğrafını çekebiliyorlar. O bölgenin e, işte o renkle bağlantısı vardır. Ve mesela siz bugün kırmızı giymek istiyorsanız aslında köklenmek bir amacınız vardır ve ona tutunuyorsunuzdur. İşte turuncu e, duygu çakrasıyla bağlantılıdır. O da göbekliğin hemen dört parmak altında bulunur. Hara denir buraya. Hatta e, işte Japonya'daki harakiri yaşam enerjisinin orada olduğuna inanılır.
Hı hı.
Oradan gelir. Burasının rengi turuncudur ve burası yaratıcılığı anlatır. Yani bir şekilde sizin o duygularınızı dışa vurduğunuz yerdir. O yüzden turuncu da sizde yaratıcılığı artırır. Ve yaratıcılığınızı ortaya koyduğunuz herhangi bir eylem sizin bu boyuttaki iyileşmenizle de bağlantılıdır. Çünkü bir şekilde orada duygunuzu dışa vuruyorsunuz. Bir resim yaptığınızda, bir şeyler yazdığınızda. O yüzden hobiler belki çok değerlidir insan hayatında. Karın bölgesi de sarıdır rengi. Sarı kendini ifade etmek demektir. Kendinizi ifade etmek istediğinizde daha çok sarıyı tercih edersiniz.
Bugün siz o yüzden mi giydiniz?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bunun gibi hani burası da kendi benliğinizi idraktır. Ben kimim sorusunun cevabı. Aslında bu bölgedeki hani mesela bazen sıkışırız, midemizde bir hazımsızlık olur, sinirsel bir şeyler oraya etki eder. Hep bunların bağlantısı vardır. Kendinizi ifade edemediğinizde karnınıza ağrılar girer. Hani bunların hep bir hikayesi var. Ve kalp çakrası da pembe yeşildir rengi. E, koşulsuz sevginin, sevginin rengidir. Evet, siz de siz <laughs> kalp, evet kesinlikle.
Bugün benim kalp çakram galiba, ona çalışmışım bu gömlekle.
E, ve o bölgede hani otomatikman e, Öfkeli olduğunuz, çok kızgın olduğunuz, hani eskilere bakarsak düşmanını sev derler ya, bir şekilde onun bu hayat dinamiğinde bize anlattığı, bize fark ettirdiği, fark ettirmeye çalıştığı, belki kendisinin bile farkında olmadığı bir şey vardır mutlaka. Hiçbir buluşma tesadüf değildir. Hiçbir çarpışma da tesadüf değildir. Bazen dinamik dediğimiz bu sert enerjiler bize çok büyük şeyler de fark ettirebiliyor kendimizle ilgili, hayatla ilgili. Bu kısımda o sevgi, affetme gibi geçer daha çok. Ama tabii affetmenin ardında o duyguyu bir kenara koyabilmek, o duygunun sizi yönetmesi değil de sizin duyguyu yönetmeniz. Ve mavidir boğaz çakrasının rengi. O da işte e, kendinizi o ifade etmekle ilgili, kelimelerinizle ilgili. Burası uzak doğuda Vishuddha olarak geçer. Zehri nektara çevirendir. Hani dil vardır savaş çıkarır, dil vardır barış getirir. İşte sizin o dili, o keskin kılıcı nasıl kullandığınız. Kesip biçiyor musunuz? Yoksa bir şekilde kendinizi ortaya mı koyuyorsunuz? Neşter de keskindir ama insanı iyileştirir gibi. O dili nasıl kullandığınızın farkında olmak. İşte burası mordur, üçüncü göz çakrası. O da biraz daha karmik kayıtlarla ilgilidir. Hani görünenin ardındakini görmek. Bu hikayenin ardında bana nasıl bir mesaj verilmeye çalışılıyor olabilir? Ben burada neyi fark edersem bu sürecin içinden zenginleşerek geçmiş olabilirim. Ve zaten
Kadınlar da çok detaycıdırlar. O yüzden mi acaba bizim rengimiz mor? <laughs>
mümkündür, mümkündür. Zaten dişil enerji şifanın direkt bağlantısıdır.
Bağdır.
Ayla alakalıdır. Ay da duygu enerjisi. O yüzden ikinci çakraya karşılık gelir. Annemizle kurduğumuz o bağ bizim bu yaşamdaki iyileşme sürecimizle ilgili çok önemli bir anahtardır. Çünkü ayı, yani anneyi koyduğumuz yere sonra Tanrı'yı koyarız.
Yani
Beslendiğimiz,
Hı hı.
anne gibi bir ağrı kesicimiz vardır ya her zaman.
korunduğumuz, kollandığımıza inandığımız. Hani o yüzden hele ki bizler gibi doğu toplumları koca insan oluruz, düştüğümüzde anne diye ağlarız. Hani bunlar hep e, bir bağlantıdır. Bizim e, doğu toplumlarında daha aile enerjisi güçlü olduğu için bu şekilde cereyan eder sürecin akışı. Son bağlantıda taç çakrasıdır, beyazdır burası ve işte o yaratıcıya olan güven. Hani o tabii inançlı olur, inançsız olur ama herkesin inandığı bir şey vardır. O kutsal kabul ettiği. İşte orayla bağlantılı olarak kendi tamamlanışın, tüm bunlar ne için? Bunun farkında olabilmek aslında. İşte biz bu bağlantıları hatırladığımızda kendi içimizde bir denge kurmaya başlarız aslında. Ve bu da çok önemli diye düşünüyorum.
Ama işte o çakraları açmayı falan hani öğrenebilmek gerekiyor. Onlar da bir eğitim gerektiriyor.
Tabii onlar
Tabii ki de.
Hani benim sorduğum böyle biraz daha hani böyle kendi kendimize evdeyken bir şey yapabilir miyiz diyeydi.
biraz daha
Ee, Ki hani şöyle söyleyeyim, daha evveliyatında da olan bir şeydi bu şifa, şifacılık. Ee, ki bunu çoğu toplumumuzda bilmektedir. Peygamberimiz namaz kıldıktan sonra e, vücuduna şu şekilde elleriyle dokunup şifa dilemek diye bir e, deyim vardır.
Hı hı.
Yani bu şudur, kendinizde zaten insanda mevcuttur bu enerji. E, şu şekilde avuçlarınıza şöyle yaptığınızda e, bunu zaten hissedersiniz kendi elinizde. Şöyle yapın. Evet. Yani baktığınızda şimdi şöyle mesela açtığınız zaman elinizin iki elinizin arasında bile o boyutu hissedebilirsiniz. Çünkü iten, çeken bir bağlantı var.
Evet. Mıknatıs gibi.
Yani aslında sizde de var bu. Yani e, evet, herkeste
Herkeste var. E,
Tabii benim bir
olan bir şey bu.
kullanmak.
özelliğim yok değil mi? Herkeste var bu.
<laughs> Canımsınız.
Estağfurullah, çok özelliğiniz var lütfen.
Teşekkürler.
<laughs>
Hani kimileri daha yatkındır, daha şey, hani e, derler ya yeteneğin var da istidadın var mı?
Evet.
Hani yetenek vardır ama o yeteneği kullanılabilir hale getirmek için bir yolculuk beraberinde e,
Hı hı.
Tabii insan aslında bunu bekliyor.
gerekir.
Mesela çocuğumuz bile. Ee, evet doğuyor, belli bir kararlar alıyor ama biz onu takipliyoruz ki öğretmen de aynı şekilde. Ee, bakıldığında hani bizler gözlemliyoruz ki ne yapabilir diye. Ee, örnek veriyorum, çizimine baktık çok iyi, onu o şekilde motive edip de e, yönlendirdiğimizde ya da destek olduğumuzda inanılmaz güzel şeye çıkıyor. Yani bu nedir? İnsanın kendini keşfetmesine belki de destek oluyoruz gibi bir durum aslında.
Evcil hayvanlarımız, doğal
Evet.
Evet.
şifacılar mesela.
Tabii.
E, kediler gelir ağrıyan yerinizin üstüne yatar.
Evet, çok doğru.
Evet.
Köpekleriniz be- benzer şekilde. Onlar hissediyorlar. Zaten biz de hani bir yerimiz acıdığında elimizi götürürüz oraya.
İstem dışı, evet.
Yani bu kendiliğinden olan bir şeydir ve birisinin bir yeri acıyorsa ona da dokunma ihtiyacı otomatikman gayri ihtiyari oluşur.
Doğru.
Hani bu doğal bir şeydir aslında. Ee, bir şey akıyor bizden ya da kendimizi iyi hissetmediğimizde sevdiğimiz birisini arama ihtiyacı duyarız.
Sarılma ihtiyacı duyduğumuz gibi.
Sesini duymak istedim deriz mesela.
Ya şimdi size bile e, hani bir çocuk yaklaşsa karnım ağrıyor dese siz farkında olmadan otomatikman neresi diye elinizi koyuyorsunuz.
Doğru.
Yani e, başı ağrıyan kişi aynı şekilde dur bir dakika diye hemen yani bir müdahale oluyor aslında elle. Yani bir geçiş.
E, dua ederken ellerimizi mesela gökyüzüne açarız ki bu uzak doğuda farklı e, dinamiklerde de benzer etkiler vardır.
Tabii.
O enerjiye kendini açmak diye düşünülür. Ve sonrasında mesela yüzümüze götürüyoruz. Hani bir şekilde aslında o orada biriken o pozitif enerjiyi aslında biz e, alıyoruz.
Hı hı.
Yükleme gibi.
Bedenimize, ruhumuza bir şekilde hani e, o boyutta. O yüzden hani bunun gibi işte bir yeriniz acıyorsa bu renkler çok önemlidir. Renklerin gerçekten bir enerjisi var. Hani e, işte bir amacınız varsa kırmızı, eğer hani hayatı daha keyifli hale getirmek istiyorsanız turuncu, kendinizi ifade etmek istiyorsanız sarı.
İşte biraz e, sevgi, şifa diyorsanız mesela yeşil, pembe.
Evet. Evet. Peki e, şunu da sormak istiyorum. E, işte annelikten döndük ya az önce onu da konuştuk.
Evet.
Oradan yola çıkarak e, bu enerji kadınlarda daha fazla olabilir mi acaba?
Evet.
Doğal olarak.
Evet.
Doğal olarak.
Evet.
Çünkü dişil bir boyuttan bahsediyoruz. Şefkatten bahsediyoruz. Şefkat deyince aklımıza dişil enerji geliyor.
Sevgi en büyük enerji aslında.
Evet.
Evet, sevgi. Yani o onu çok fazla kadın yansıtabiliyor.
Yani
Bir de dediğin gibi detaycı olduğu için kadınlar, yani bunu en iyi şekilde yapabilmek için e, ya düşünün, biz doğduğumuzda e, kız çocuğuz, hemen bir evcilik oynarken hemen bir anne, anneyiz. Hemen o onun içindeyiz. Yani bir sahipleniriz, hemen bir orayı toparlarız. Çünkü anne gerçekten toparlayan deriz ya, enerjisiyle toparlıyor aslında anne.
tabii bunun
Hı hı.
Gerçekten.
gölgesi de var. Hani eğer bir anne çocuğunun etrafında pervane ise ve asla onun kendi özgüvenini sağlamasına izin vermiyorsa.
Evet.
Bakın bu aynı şey bir şifa, özür diliyorum, bioenerji durumu için de geçerli. Şimdi belli süreçlerde siz kişinin yanındasınız.
Evet.
Artık o bir süreci tamamladı ve kendi yolunu açtı, kendi dengesini kurdu. Ee, şimdi bunun gibi bağımlı kılmaya başlarsanız, anne de şefkatiyle, her düştüğünde yanında olmasıyla, bir şekilde hani her şeyi sağlamaya çalışmasıyla kişinin kendi e, o iyileşme mekanizmasını ya da kendi yeterlilik mekanizmasını uyandırmasını ne yazık ki erteleyebilir.
Evet. Ki hani hep bir örnek vardır biliyorsunuz sizde.
Evet.
Ee, bir kozadan çıkmaya çalışan bir kelebeğe dışarıdan kırarsanız onun çok zarar verirsiniz. Ama o içeriden kırıp da onu çıkarsa gerçekten her şey daha mükemmel olur gibi. Ee, yani bizde evet enerjide de aynen dediğimiz gibi bir doz var aslında. O dozu iyi ayarlamak gerekiyor. Hani bundan dolayı eğitim gerekiyor. Çünkü e, o dozu ayarlayamazsanız farklı sıkıntılı durumlarda oluşabiliyor.
Evet.
O da çok önemli.
Bundan dolayı eğitim almak gerekiyor dedik.
Tabii ki, kesinlikle.
Peki e, o zaman ben de şöyle soracağım. Peki biyoenerjim var diyerek işte sizin her şeyinizi çözeriz diyerek hani hep keyifli şeylerden bahsettik de bir de bu
Evet, var.
Tabii.
tarafına bakalım. E, insanları kandıranlar da var mıdır acaba?
Tabii ki, tabii ki.
Çok fazla var.
Yani suistimal edilmeye o kadar açık ki çaresizsiniz ve bir şey arayışı içindesiniz. Hani kim ne dese o zaman referanslara ihtiyacımız var.
Hı hı.
Karşımızdakiyle doğrudan iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Kişinin hani bize ne hissettirdiği, bize ne uyandırdığı, şu da çok önemli. Yani işte birisinin hoca olması, onun çok ulu olması, çok kutsal olması, okunmuş, üflenmiş olması falan gerekmiyor.
Hani kişi sadece bir yol seçmiş, bu yolun içinde kimseyi gözümüzde de çok büyütmemek lazım.
Evet.
Bu süreçte belli bir birikime sahip, herkesin belli birikimleri var.
Hı hı.
Bu birikimler dolayısıyla özelleştiği alanlar var. Bu da biraz buna kafa yormuş, bununla ilgili kendini geliştirmiş, eğitimler almış, aksi mümkün değil. Ee, bu gibi bir şekilde hani karşınızdakinin bu titrinin farkında olabilmeniz de çok önemli. Ve dediğim gibi e, çok uhrevi bir şey olduğu için değil. Hani biz biraz e, hayranlık, yüceltme, göklere çıkarmayı seviyoruz ne yazık ki.
Abartma. Evet.
Bu çok yoğun açık kalp çakramızla alakalı herhalde.
Hı hı.
Bununla birlikte değil aslında. O yüzden hani kişiyle kurduğumuz bağlantı, e, ne hissettirdiği, sürecin nasıl ilerlediği, hani denemek ve görmek gerek.
Evet. Aslında hani bizler mucizeler yaratan ya da her şeyi düzeltebilen insanlar değiliz.
Evet.
Bizler de insanız. Bu işi tercih ettik.
Bir kere gelenlerin de bunu bilerek gelmesi
Ee, tabii. Yani biz bunu zaten
Çok önemli.
gerekiyor.
bariziz ama hani dediğim gibi mucize aslında insanın kendisi. Yani bir düşünün, bir kapı var.
Çok güzel.
Ee, biz sadece e, elinde evet bu kişinin yüz tane bir anahtar olduğunu düşünün. O kapıyı açacak, hani deniyor deniyor olmuyor, o anahtarlar bir türlü açmıyor. Biz ona doğru anahtarı bulmasını aslında o yolu açıyoruz. Çünkü mucize insanın kendisi.
Hı hı.
Kendisi kabullenirse, bizimle uyumlu aslında olursa, çünkü biz bunu tek başımıza başaramayız. Yani bize kendini kapatmış bir insanı biz yirmi dört saat değil kırk sekiz saatte enerji uygulasak hiçbir şey olmaz.
Doğru.
Yani onun bize aslında ben şöyle düşünüyorum. E, kabullenmiş olarak şudur. Yani evet benim bir problemim var. Kişi bunu kabul eder. Bize geldiği zaman hani bizlere e, şudur. Evet ben bunu kabul ediyorum. İyileşmeye hazırım demektir bu. Biz de dediğim gibi ona o kapının anahtarı konusunda yardımcı oluyoruz.
Evet.
Mucize kendisi.
Peki e, ilk başta e, programı açarken bir de e, doktorumuz olacak demiştik aslında. Bir de e, fizyoloji uzmanımız bizimle birlikte olacaktı.
Hı hı.
Malum İstanbul trafiği dedik. E, yetişemedi, o yüzden telefonumuzda bir merhaba diyelim. Fizyoloji uzmanı doçent doktor Oytun Erbaş. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim, nasılsınız? İyi yayınlar.
Teşekkürler, siz de iyisinizdir umarım.
Çok sağ olun. Biraz evet, İstanbul bayram trafiği normal tabii artık.
Evet, doğru. Peki şöyle sormak istiyorum. Burada e, biyoenerjiyi konuşuyoruz. E, tıp bilimi biyoenerjiyi kabul ediyor mu? Ne dersiniz?
Şimdi biliyorsunuz tıpta e, farklı uygulama olabiliyor. Mesela bunların bir tanesi işte bioenerji. E, bioenerji esasında telkindir. Yani bizim hastalara uyguladığımız telkindir. Biz buna tıpta E, placebo etki diyoruz. Yani biz bugün hastalara inandırıp boş kapsül versek bile içinde hiçbir etken madde olmayan o bile hastalarda yüzde altmış altmış beşlik iyileşme sağlar. Şöyle örnek vereyim. Migren baş ağrısı olan bir hastaya biz e, boş kapsül versek ve bunun çok güçlü bir ağrı kesici olduğuna inandırsak ağrısını kesme ihtimalimiz, hafifletme ihtimalimiz yüzde altmış altmış beştir. Onun için bioenerji de bundan fazla değildir. Sadece hastayı telkin etmek e, ve hastanın kendisini iyi hissetmesini sağlamaktır. Ama bu da, bu da bir yöntemdir, tamamlayıcıdır. Ama bunun vücuda herhangi bir şekilde işte karaciğerdeki bir hastalığı iyi etmez, böbrekteki bir hastalığı iyi etmez, kanseri küçültmez. Sadece hastanın duygu durumunu iyileştirir. Tabii duygu durumunu da iyileştirmesi çok önemli. Çünkü hastanın tedaviye olan uyumunu arttırır ve iyileşme ihtimaline katkı sağlar.
Yani psikolojik olarak bir destek veriyor gibi mi düşünmek gerekiyor hocam?
Kesinlikle, aynen öyle. Tam doğru söyledin. Psikolojik olarak bir destektir.
Evet. Peki ama e, takviye edici e, olarak gören doktorlar da var, değil mi?
Ya şimdi e, şöyle, biz birçok modaliteyi kullanıyoruz. Yani takviye edici olarak e, hani e, şeyde de vardır. Hani insanlar gider kurşun döktürür. İşte negatif enerji alsın diye. O da bir Anadolu yöntemidir. Ya da gider bir yere işte bez bağlar, bir dilek tutar. E, o da bir yöntemdir.
Evet, anladım. Peki biyoenerjiye karşı duruşunuz çok net ve çok açık.
Tabii ki bir, böyle şeyler, şimdi bakın bazen hastalar, çok ağır hastalar var. Bu ağır hastalar, şimdi bakın hafif bir hastalığınız varsa, işte depresyon olabilir, bu hafif bir kaygı bozukluğu olabilir, bir panik atak olabilir, çok işe yarar.
Hı hı.
Kesinlikle kabul ediyorum. Telkin. Ama ağır hastalıklarda hastaya zaman kaybettirir. Onun için ağır hastalıklarda sadece destek olarak verilmelidir. Biliyorsunuz hastalıkları e, tedavi eden ve tanı koyan hekimlerdir.
Evet.
Bir, bu yetkiye biz sahibiz.
Kesinlikle.
Onun için diğer tedavilerde sadece doktor kontrolünde destek amaçlı yapılmalıdır.
Evet.
Evet, e, zaten e, burada iki de bioenerji uzmanı konuğumuz var. Onlar da sizinle
Saygılar, sevgiler
Aynı fikirdeyim.
aynı görüşteydi zaten.
ikisine de.
Bizden de sizlere.
Yani tabii kesinlikle tıbbi olarak tedavileri yapılmalı.
Tabii ki.
Hani biz e, yanında yardımcı oluyoruz anlamında cümleler kurdular zaten.
Doğru söylemişler.
Örnek de verdim
Evet.
Yanında yardım, yani şöyle iş, e, kesinlikle yardımcı olarak doğrudur.
zaten. Evet.
E, bir de işini iyi biliyorlarsa gerçekten de. E, çünkü hastalar böyle şeyleri seviyor.
Hı hı.
E, siz e, doktor olarak da biz de hastaya sorduk, e, bize sordukları zaman tavsiye ediyoruz biz de. Diyoruz ki böyle bir destek al, böyle bir yardım al. Psikojenik olarak da kendini toparla. Çünkü bu hem hastanın uyuncunu arttırıyor hem de tedavi yanıtını arttırıyor böyle yöntemler.
Evet. Peki hocam çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum hepinize.
İyi bayramlar.
İyi
Çok
Teşekkür ederiz.
bayramlar.
teşekkürler. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum efendim. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Yani evet, zaten biz de aynı fikirdeyiz.
Evet, ne dersiniz hocamızın dediğine?
Hani masal e, kızımın örneğini verdiğim gibi zaten ailesi yapılması gereken her şeyi yapıyor ama küçük bir çocuk olduğu için yemeği reddediyor ya da o tedaviyi kabullenmiyor. E, huysuzluklar yapıyor. Şimdi ben onunla bağlantı kurduğum için e, öyle bir aramızda bir bağ oluştuğu için ne yapıyor? Mesela gidiyor ve onu övünerek anlatıyor. Diyor ki, evet ben gittim, tedavim oldum. Çıkınca seni arayacağım, anlatacağım. Yani bu zaten evet e, hocamızın da dediği gibi ona iyi gelen bir şey ve onun e, o süreçte ailesi de rahatlıyor.
Hı hı.
Yani bir destek aslında gerçekten. Çünkü biz zaten bunu hani hiç iddia etmiyoruz. Arkadaşım da aynıdır.
Hı hı.
E, çünkü her şeyin olması gereken bir süreç vardır ki dipnot şöyle belirteyim size. Ben de e, kan kanseri bir mücadelem oldu. Yaklaşık bir dokuz yıl. E, en basit örneği kendimle anlatayım size. Ama şudur, kendi kendimi telkin ettim. Evet. Yani son evrede olduğumda ya da sıkıntılı durumlar yaşadığımda bana denildiğinde hani esprisel e, yaklaşımla yaklaştım. Dedim ki ama ben dedim böyle bir şey düşünmüyorum. Torunlarımı görmeyi hayal ediyorum. Yani o umutla evet kendi kendimi telkin ettim. Çünkü biliyorsunuz bu çok önemli motive insanda. Yani bunu sağladığımız zaman bu her işte aslında böyle.
Evet. Evet. Peki süremizi gerçekten aştık. Son sizin de bir cümleniz varsa o kadar alayım.
Tabii ki.
Kapat.
Yani e, her şekilde aslında kişinin kendi e, ruhsal yolculuğunun, kendi fiziksel sürecinin farkında olabilmesi ve düşünceleriyle, duygularıyla bunun ne kadar beslendiğinin ve düşüncelerin ve duyguların nerede, neye ne kadar engel olduğunun, neyin önünü kapattığının farkına varması. E, inanç çok önemli bir şey ama önce kendimize inanmamız gerekiyor, kendimize güvenmemiz gerekiyor.
Evet.
Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Bizler teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Kadının Gündemi'nin bu bölümünün sonuna geldik. Şimdi bir aramız var, ardından yeni konu ve konuklarımızla devam edeceğiz.